Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Az önce evet.
Kalan videomuzun devamı bu.
Çünkü çok saniye oldu atamayız diye kalan videomuzdan devam ediyoruz.
Evet.
Hemen şurada zaten yan tuş olacak. Ona bastığınızda videomuz oradan devam edecek. Yani aramanıza gerek kalmayacak.
Evet.
Genellikle benim bizim annemin yani telefonu ters gösteriyor. Buraya bastım mı diğer ondan öncekiyi gösteriyor.
<laughs>
Önceki tarafa bastım mı ondan izlediğinden sonrakini gösteriyor. Annemin telefonundaki birazcık ters. Çok güzel oldu bulutlarım. Biz burada birazcık sıkıştık şeyiz ama olsun.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Güzel video çekebilmek adına.
Yani telefonumuz birazcık küçük olduğu için bizim öyle kameramız yok.
Hı hı.
Çünkü siz bizi beğenmiyorsunuz. Kameramızı alamıyoruz.
Bize beğeni atın. Takip edin arkadaşlar.
Evet. Abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Güzel kameraları alalım da daha çok büyük çeksin. Gözüme bir şey kaçtı. Heh. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ben ikinci bulutunu.
Resmimizi yavaş yavaş.
Ben ikinci buluta geçtim.
Hmm.
Evet.
Ben de resmimi yavaş yavaş tamamlamaya çalışıyorum. Az kaldı.
Aa, baloncu çizmiş anne, balonları boyuyor.
Evet.
Biz bir tane tiyatro vardı. Oraya gittik. Oradaki baloncu gibi.
<laughs>
Değil mi? Hacivat Karagöz vardı. Karagöz baloncu olmuştu.
Evet. Evet, evet. Hatırladın. Güzeldi de biraz sıkıldık.
Evet. Çünkü yani ilk başı güzeldi. Diyordu ki senin yüzünden pantolonu burnuma soktum diyordu.
Senin yüzünden pantolonu burnuma soktum diyordu, değil mi?
Evet.
Yavaş konuşursak dediğimiz sözler tane tane anlaşılır. Damla biraz heyecanlanınca çok hızlı konuşuyor.
Evet.
Onu anlamakta zorlanıyorum.
Çünkü yani ben çok video çekiyordum ama artık bıraktım diye.
Hı.
Şimdi ilk defa çekiyorum diye birazcık heyecanlandım yine.
Canım kızım benim.
Aa, şimdi ne çizsem? Hmm,
Hmm.
ne çizsem? Buldum.
Bakın. Bence güzel oluyor.
Bence de annemki güzel oluyor. Şöyle fırçamı koyacağım. Çünkü ben biliyorsunuz kurşun kalemimle çiziyordum. Çiziyordum.
Hı hı.
Hıçkırık tuttu beni.
Şöyle tam yuvarlak yapmaya çalıştım ama tam olmadı. Olsun ya. Şu an ne çizdiğimi bitsin öyle söyleyeceğim. Yani sonra. Aa, bir şey daha çizecektim. Heh. Annem görecek ama arkadaşlar söylemesin.
Söylemem tabii.
Sence ne anne, tahmin edebiliyor musun? He? Edebiliyor musun, edemiyor musun? Hayır.
<laughs> Tamam.
Bekle anne, bitireyim. Arkadaşlar size kopya veriyorum.
Neden sadece onlara?
Yenen bir şey. Ne?
Neden sadece onlara?
E sen de duyuyorsun ya.
Hı.
Yenen bir şey.
Yenen bir şey ben ta- tahmin edebilir miyim?
Evet ama söyleme.
Hmm, nasıl?
Kulağıma söyle az önceki gibi. Hayır.
Ya bilemiyorum.
Bekle bir bitireyim dedim ya.
Heyecandan duramıyorum ki.
Annem az önce dedi ki pamuk şeker.
Evet. <laughs> Ama değilmiş. Bakın. Size an an göstereyim. Gördünüz mü?
Ben de arkasından bakıyorum, iz çıkıyor. Aa, ben ee, kaydıra annem çocuk da çizmiş.
Evet. Her yeri çocukla dolduruyorum. Çünkü burası bir park. Parkta biliyorsunuz her yerde çocuklar oluyor.
Evet.
Biri yapraklarla oynuyor, biri sallanıyor, biri kaydırağa çıkıyor. Bir tane de balon almaya giden bir çocuk çizelim, değil mi?
Evet. Baloncu da kız az önce gördünüz.
Evet.
Annem bakalım şimdi tahmin edebilecek mi? Evet annem tahmin.
Bir dakika tatlım.
Şöyle ben son detaylarını yapıyorum. Heh. Evet tahmin. Boyamadan tahmin.
Elma.
Hayır. <laughs>
Nedir?
Söyleyeceğim ama boyayayım.
Tamam.
Tahminini de artık söylemiyorum. Sen bulamadın çünkü.
Evet. Söyle artık.
Boyayayım öyle. Belki boyayınca anlarsın.
İyi peki.
Hı?
Kivi mi?
Hayır dur daha.
<laughs> Duramıyorum ki.
E, siyahlıklarını sonra kurusun.
Hı.
Sonra üstüne belki boyarım. Ya da kurumadan boyarım üstüne. Oluyor mu ki? Yanlış yaptım ben çünkü.
Yanıyorum.
Şöyle ilk başta her yerini böyle boyayacağım. Detay çizmeye gerek kalmamış aslında. Şöyle. Normalce boyayacağım. Sonra siyahla üstünü geçeceğim. İyi olur değil mi? Çünkü sulu, hem sulu boyada siyah her şeyin üstünden geçer tabi. Bir de arkadaşlar orada niye siyahım kırıktı benim? Çünkü <coughs> o, okulda ana sınıfın, ay ana sınıf diyorum ya. Okulda birinci sınıfta Hüma diye bir arkadaşım var. Ona kalemimi vermiştim. O kırıp getirdi bana. Ama tabii ki de bilerek yapmadı.
Sen bu duruma kızdın mı?
Hüma niye kırdın dedim. Tabii ki de sinirlendim. Çünkü ben kırık kalemle boyayamıyorum.
Resmimin son haline bakın. Evet, çok az kaldı benim. Senin?
Benim gördüğün gibi, anne benim gördüğün gibi daha çok şeyim var.
Ben artık sonlara doğru gidiyorum. Resimde boş yer bırakmayacağım arkadaşlar.
Oo.
Kağıdımın tamamını kullanacağım.
Bu ne ya? Yine fırçam margıma karışık oldu. <laughs>
Pastel boyanın da yani, e, kullanımı bu yönden kolay. Çabuk boyanıyor.
Hop.
Sulu boya buna göre daha zor tabii.
Evet. Bir de yani detaylı yapmam gerekiyor ya.
Daha zor. Evet.
Peki şimdi nasıl oluyor?
<laughs> Çok güzel. Hala ne olduğunu bilmiyorum ama güzel.
Hala tahmin edemedim mi?
Hmm, karpuza benzetiyorum artık. Ama emin olamıyorum tabii.
Anne sen bir sus.
Tamam.
Yoksa arkadaşlar bilecek, ben söyleme, söylemek iste, istemediğimi artık söylemiş olacaksın sen.
Anladım.
Değil mi arkadaşlar? Annem söylemiş olacak.
Hmm. <laughs> Şurayı toprak yapıyorum. Yolun kenarını.
Ben de ince olan yeri düzeltiyorum. Evet, son sapı ve şey yaprağı. Yaprağın detayları geçeceğim. Çok bol, çok bol olduğu için kurutuyorum.
Ne yapıyorsun?
Üfleyin.
Satarsınız, satarsınız.
Heh.
Markası modeli ne olursa olsun Bambi eski yatağınızı satın alıyor, karşılığında hediye çeki veriyor.
Oh.
Damla ne yapıyorsun diye düşünüyorlar bence.
Veya yatak seti alan herkese.
Ee, arkadaşlar e, bir şey yaptım ya, onu sapını, ay sap diyorum ya, yaprağını kurutuyorum.
Tatil Budur'da erken rezervasyon fırsatları başladı. Doğrusunu isterseniz
Son zaten sapını boyuyorum.
Bambi'den yatak veya yatak seti alan bu değiştirme kampanyasını kaçırmayın.
Benim resmim bitti.
Benim de size söylemeyeceğim şey bitti. İlk önce anneme gösteriyorum.
Ben söyleyeyim mi?
Bekle. Böyle bir karpuz çizdim.
<laughs> Bildim arkadaşlar.
Ama yani sonunda bildim.
Çizgilerini çizince anladım açıkçası. Siyah çizgileri çizince bunun bir karpuz olduğunu o zaman anladım. Şöyle şimdi size resmimi sıradan gösteriyorum.
Ben daha çok bir şey çizeceğim. Çünkü ben birazcık küçük çiziyorum. Ve annem gibi böyle bir büyük resim çizmiyorum.
Benim resmim bitti. Bilmiyorum hangi kaç puan vereceksiniz ama Damla'nınkini de gö- bitince göreceğiz.
Hmm. E, şimdi ben bitirince sen benimkine puan veriyorsun. Sen de ben bitirince tabii ki de sen de bana resmini veriyorsun.
Hı hı.
Ben de puan veriyorum ama kurşun kalemlerde.
Ben bitirdim.
Arkasına yazacağız.
Ben bitirdim. Sıra seni bekliyorum o zaman.
Ben ne demiştim? Arkaya.
Tamam, bitir önce.
Bekle. Ben ne demiştim?
Kurusun.
Arkaya çizemem bir daha. Niye bak böyle iz çıkıyor.
Hı hı. Kabarıyor, yırtılır yoksa ıslandığı için.
<laughs> Hmm. Anne bir de bana ne çizebileceğim gibi bir şeyler söyler misin bunlardan?
Aa, ben bir şey söylemem. Ben onu hiç sormadım değil mi arkadaşlar? Hatta aklımda hiçbir şey yoktu. Onun vardı, benim hiç yoktu. Bir şeyler yapmaya çalıştım.
Ben sana ne demiştim? Yılbaşı ağacı dedim, ben de onu çizerim.
Evet, olabilir tabii. Neden olmasın?
Ama yani biraz küçük yapmam lazım. Şuraya sığdırmam lazım.
Hı hı. Ben bir sürü çocuk sığdırdım bak. Küçük küçük yaparsan her şey sığıyor.
Evet. Şöyle ki başlayayım. Yıldızından değil, alt sapından başlayacağım bu sefer. Ben yıldızından başlayayım. Çünkü alttan yapıp böyle yaparsam koyunca buradaki kolu e, boyanabilir. Şu suyumuzu batıralım. Ve sarımıza
Kolunu istersen geri çek.
olur.
Ulaşmasın.
<coughs> Arkadaşlar çok hastayım. İki gündür koltuklarda yatıyorum. Ama sizin için artık birazcık toparladım diye sizin için video çekiyorum. Artık güzel yıldız da çizmeyi öğrendim. Böyle. Doğrusu birazcık bastırayım. Heh, böyle. Böyle. Buradan. Bekle. Ben biraz daha şöyle sarıya batırayım. Heh.
Şu şekil.
Oo, çok güzel oldu.
Şurayı şöyle yapayım.
Hı hı.
Heh, görünsün. Tabii ki de şu boşlukları da sarıya boyayalım. Böyle.
Güzel oldu bence. Bakın.
Şöyle buradaki ucunu da yapıyorum. Sonra şuradan şöyle uç gelecek. Heh, oldu. Şimdi ona göre böyle ayar yapacağım. Ama şöyle detayları da olacak. Yeşil yapacağım. Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. İlk önce şöyle bir katını yapayım. Bir katı oldu. Süs eklemeyeceğim içine. Ay yine korkuyorum.
Burada hayal gücünüz çok önemli. Gözünüzün önünde canlandırmanız lazım yılbaşı ağacını.
Evet, birazcık olmadı. Olmadı arkadaşlar. Ama olsun, ne yapalım? Yani değil mi?
Her seferinde üçgen yapmanız gerekiyor. Alta alta. Üç, hep üçgen yapacaksınız.
Hı hı.
Ortasından başlayıp üçgen, ortasından başlayıp.
Evet ya.
Yani yıldızla yaptığın gibi yapman gerekiyordu. Hep üçgen. Bak şöyle çizeyim size. Hemen göstereyim.
Arkasını çizmiyorum bence. Tam çiz ama başka.
Şöyle şöyle ben sadece göstermek için böyle çizdiniz ya. Bu defa altına daha büyüğünü.
Evet. He.
Bir tane daha büyüğünü böyle gördüğünüz gibi. Ya da direkt böyle üçgen çizeceksiniz şöyle.
Bu kadar, şu şu kadar büyüklükleri sap çizmek istiyorum.
Hı hı. Damla ne demek istediğimi anladı.
Şöyle, şöyle, şöyle çiziyorum.
Hı hı. Onun yaptığı da oluyordu aslında ama yeri onun yaptığı resim için çok dar. Çünkü giderek büyütmesi gerekiyor aşağıya doğru.
Bir,
Yeri o kadar müsait değil.
bir, bir de e, sulu boyayla ayarlayamıyorum.
Evet. Böyle sulu boya yaparken benim e, pastel boyada yaptığım gibi şöyle. Önce kurşun kalemle çizip üstünden pastel boya ile gidebilirsin siyahla. Ya da e, sulu boyayla. Mesela önce kurşun kalemle çizip.
Peki. Şimdi kahverengi alıyorum. Çünkü genellikle sap böyle odunlar kahverengi olur. Şöyle.
Sulu boyayla resim ne kadar canlı gözüküyor. Benim de benim de bir an sulu boya yapasım geldi.
Evet.
<laughs>
Ama ben de seninki gibi güzel çizimler yapabilsem keşke.
Bence sen daha güzellerini çiziyorsun.
Ben bence sen yani şey sen ben böyle çocuklar çizemiyorum ya o suratını.
Ama sen e, ben de bire giderken böyle çocuklar çizemiyordum. Mesela e, ben otuz yaşındayım. Damla yani yedi yaşında. Değil mi?
Yedi gibi işte.
yedi yani ben de otuz yedi yaşındayım yani yuvarlak hesap söyledim. Yani aramızda otuz yaş fark var. Damla benim yaşıma geldiğinde bence bunlardan çok daha güzel resim çizer diye düşünüyorum. Yani bir yedi yaş için bile çok güzel çiziyor bence.
Ben şu anki resimlerden kendime bile gurur duyuyorum.
<laughs>
Kamerada da güzel görünüyor farkındaysanız.
Evet. Ve hiçbir yere bakmadan sadece hayal gücüyle çiziyor. Bu çok önemli bir şey zaten.
Evet. Şimdi benimki de şöyle diyeyim ki son bir şey çizeceğim. O da minik bir şuraya çilek.
Hadi bakalım.
Sonra kırmızımız tabii. Çilekler çünkü bilirsiniz kırmızı olur. Hoppa. La. Aa, ilk önce buraları boyayacağım. Sonra siyahla minik minik çekirdek yapacağım. Hemen oynamla ben e, karpuz yapmıştım. Şöyle aynı karpuz. Üçgeni bile bu şekil üçgen.
Evet, karpuzun kesilmiş halini yapmıştı. Yeşil kabuğunu, içinin kırmızı.
Hı hı. Bunun gibi aynı bu şekil.
Evet. Evet, içinin kırmızısını da çizmişti.
Üçgen. Hı
Noktalı çekirdeklerine de çok hoş olmuştu. Biz hayret ettik hatta yani Damla'nın onu yapabileceğini açıkçası düşünememiştik ama sonra baktık ki gerçekten kendi yapmış.
hı. Annemin de ağzı az daha açık kalıyordu.
<laughs> Evet.
Yani hiç anlamamıştım ilk başta ama sonra anladım.
Yani resmi bir yeteneği var. Zaten severek yapıyor Damla bu işi.
Duygulanmıştı bile.
Evet. O yüzden ileride resim adına eğer hala isterse e, yardım almasını istiyoruz tabii ya, hani öğretmen eşliğinde. İnşallah. Şimdilik bir birinci sınıf olduğu için derslerini aksatmaması için şey yapmıyoruz.
Yani şu an bile üzülüyorum okula gidemediğim için.
Evet.
Ama en azından sizinle eğlenebiliyorum video çekip.
<laughs>
Hiç aklıma gelmiyordu eskiden. Yani doğrusu iki gün falandan. Şimdi sıra çekirdeklerde.
Yani aslında çok istiyor Damla çekmek ama pek müsait olmuyoruz. Bazen vaktimiz olmuyor.
Artık hep okullar başladı.
Evet ve e, derslerden de yetişemiyoruz açıkçası. Biraz da iki gündür dediği gibi çok hastaydı.
Şöyle ben detaylı şeyleri çiziyorum. Buradan tam güzel görünmüyor ama kameradan gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor.
Çileğimizin dış noktalarını yapıyoruz.
Şöyle. Siyah en azından her şey geçiyor. Sonra şu minik yerler. Nasıl olmuş?
Bence güzel oldu.
Hı hı. Ee, o zaman şimdi resimlerimizi şöyle bir değiştirelim ve arkasını çevirip puan verelim. Sen onu al bakayım. Ben de bunu.
Kaç, kaçtan kaça kadar puan veriyoruz?
Dur bakayım arkasına arkasına buraya.
Tamam, biraz çilek kurusun diye ben çevirmedim. Kaçtan kaça kadar vereceğiz puanı, ona göre düşüneyim.
Hmm. Tamam on değil de yüzden.
yüz çok bence. bir on arası olsun. Yani on demek yüz anlamına geliyor zaten bir ile on arası olunca.
Tamam benim arası. Tamam. on.
Birden ona kadar bir puan veriyoruz. Değerlendiriyorum önce.
Şöyle ben bir ilk bakayım.
Evet, bir değerlendirelim.
Güzel. Ağaçla çok uğraşmışsın. Bu ağaç bir hmm, dört puanı kapabilir diye düşünüyorum. Bu, bu ağaca dört puan kaptırıyorum.
Bence söyleme puanını, en son yaz.
Tamam.
Ben de değerlendiriyorum Damla'nın resmini arkadaşlar. Resimdekileri inceliyorum. Tam anlamıyla olmuş mu gökkuşağı, karpuz, çilek ve yılbaşı ağacı. Tabii ki eksikleri var. O puanlarımı kıracağım oradan. Şimdi size söyleyeyim mi? Gökkuşağı benim, gökkuşağı benim bildiğim yedi renk olur. Ama Damla'nın resminde üç renk görüyorum. Karpuz biraz yamuk. Çileğin sapı yok. Ağaç <laughs> biraz yok.
Ben puanımı verdim.
Ben şimdi oralardan puan kıracağım.
Şimdi anneme çekin arkadaşlar çünkü benim yazdığım puanı görmeyin.
bir, iki.
Çok güzelmiş benimkini.
Evet, puanım benim de belli oldu.
Ama kurşun kalemle yazmıyoruz. Bunlarla yazıyoruz.
Ben pastelle yazayım. Benim boyalarım pasteldi. Onun da suluydu. O bana suluyla puan verecek.
Dur. Hatta bence o zaman resimlerim, resimlerimizden benimkiyle arkadan şey çıkar ya. Bence evet kurşun kalemle yazsak iyi olurmuş.
Bence de.
Hmm, tamam. Arkadaşlar benim kağıdımı göstermeyin ya.
Dur, ben kaç puan kıracaktım? Bir bakayım bir daha.
Ben biliyorum.
Ben verdim puanıma.
Ben de verdim.
ona kadar.
Olsun.
Hayır, ona kadar. ona göre değil mi arkadaşlar? bir ile on arası. Ben puanımı verdim.
Tamam. Tamam da ben o zaman yanlış yapmışım.
Tamam. Sil o zaman.
Hayır. Ben genellikle kendi puanımı göstereceğim resmi.
Ama o zaman ikimiz eşit puan vermiş olmuyoruz. Ben o zaman anlayamam. Sen de bir ile on arası vereceksin ki hangimizin daha yüksek aldığı belli olsun.
O zaman benimki beni göstermeyin ki arkadaşlarım görmesin.
Hı.
Şurayı karalayalım.
Göstermiyorum şu an Damla'yı, ne yapıyor ben de bilmiyorum. Ben de size bakıyorum.
Şu anki puanımı ben söyleyeyim mi? İlk verdiğim puanı on altıydı.
Evet. Ama işte on altı mı?
Zaten ne vereceğim belli.
Altı mı verecek sizce? <laughs> Aa, tam puan.
on.
Hiç mi eksik yok sence?
Ben aslında on altı vermiştim.
Evet. Evet. Hangi resme on puan verdi? Görebilir miyiz resmi?
Yani aslında şunu da çok emek vermemişsin kaydırakta diye. Ona iki puan falan yakıştırdım. Ama buna dört puan dedim. dört daha iki yaparsa altı oluyordu.
Hı hı.
altı puanı topladım. Bu yüzden bir, bir, bir. Bunu iki, bunu da bir yap, yaptım. Yani dört, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Fazla puan o yüzden çıkmış. Şöyle düşünecektin bence.
on ikiymiş.
Şöyle düşünseydin iyi olurdu. Bizim son puanımız on değil mi? Bir dakika.
on iki de bekle. on iki. Bir şu, şunlara bir puan var. on iki, on üç, on dörtmüş.
Ama işte öyle olmuyor. Şöyle yapacaktım. Bizim tam puanımız on, değil mi?
Hı hı.
on puandan sen böyle eksiklerimi, mesela neyi beğenmedin? bir puan oradan kıracaksın, dokuza düşecek. Bir puan oradan kıracaksın, sekize düşecek. Öyle. Öyle de- değerlendir istersen daha sağlıklı puan verirsin.
O zaman ben baştan yazayım.
Tamam.
İkinci şeyimi karalıyorum onu.
Evet, çünkü Damla e, puanlama olarak ilk defa yaptığı için puanlamanın sistemini tam olarak bilmiyor. Onu ona anlattım.
Evet.
on puan, e, o birazcık bol puan vermeyi seviyor. Ama on puan en yüksek puan. Yani bu demek ki resim kusursuz olmuş. Demek ki resimde kusurlar bulabilirseniz tabii ki beğenmediği yerler olacaktır. Yanlış gelen şeyler olacaktır. Onlardan bir bir puan kırdığında sona kalan puan kaç? Ben onu puanı hak etmiş oluyorum. O yüzden doğru puan almak istediğim için Damla'ya puanlama sistemini tekrar anlattım. Şimdi o düşünüyor. Biz de o arada sizinle sohbet ediyoruz. Düşünsün. Ben öyle yaptım ama on puan tam puandı ama Damla'nın eksikleri olduğunu düşünüyorum resimde. O puanları kırdım ve ona verdiğim puanı birazdan açıklayacağım.
Ee, bekleyin.
Bakalım Damla mı daha çok puan kırdı, ben mi bilmiyorum. Tabii ki her resim değerli, emek veriyoruz, güzel. Ama
Bir dakika sessiz olması, kafam gitti. Ha, tamam.
arkadaşlar sıkılmasın seni beklerken diye konuşuyorum. Dikkati dağılıyor sanırım.
Konuşabilirsin sen.
<laughs> Bekliyoruz Damla. Bitti mi?
Tamam.
Hadi bakalım Damla bize kaç?
O zaman sen buraya yaz, ben buraya yazayım. İlk önce ben
Ben yazmıştım, çevireyim mi?
çevirme dur, ben de yazayım. Yine kendini tutacaksın.
Tamam. Görmüyoruz, bakmıyoruz gene.
Kaçtı. Tam kaçtı.
Kendi düşünsün.
Ama kötü olabilir.
Bir puanlama yapamadık.
Ama kötü olabilir. Bakma.
Olsun, sonuçta senin kararın ve saygı duyacağız. Belki sen de benim verdiğim puanı beğenmeyeceksin.
Hadi. Şimdi şöyle yapalım. Üç deyince çevireceğim. Bir, iki, üç.
Kaçmış? Damla
Dört.
dört vermiş bize. Ben de Damla'ya altı verdim.
Niye?
Şimdi bize nedenlerini açıklayacak. Çevir. Bir de hatalarını söyle.
İlk önce ben açıklayayım.
Evet, o çünkü çok puan kırmış.
Söyleyeyim.
Evet.
Şunun gözleri evet çok kötü olmuş.
Evet, onu ben de beğenmedim.
Bir de şunlar bak iç içe girmiş.
Hı hı.
Oradan da kırdım.
Evet.
Şöyle bakıyorum ki.
Haklı bu arada şu anda. İkisinde de haklı puan kırmakta.
Şu kızı tam çok beğenemedim yani.
Ama iki puan oldu bakalım.
Bak şuralar ince olmuş, şurası çok açık olmuş. Bir de oradan puan kırdım.
Hı. üç puan.
üç puanımı kırdım işte.
Evet ama dört verdi bize. üç daha yedi yapar. üç puan daha kırmış bir yerden. Nereden kırdı acaba?
üç daha üç altı yapar anne.
üç daha üç altı yapar işte. Sen bana dört verdin ya.
Hı hı.
dört puan. Şu anda üç eksik söyledin. beş, altı, yedi. E, on puan olması için geride üç puanım var. Onları nereden kırdın?
Şimdi son şeyi söylüyorum. O da şuradaki mesele. Çocuğun elleri, ayakları tam belli olmuyor.
Tamam.
Yani elleri nerede bu çocuğun? Ayakları tam birazcık belli oluyor da elleri nerede?
Aslında onları siyahla yaptığım için, oranın da sapını siyah yaptığım için belli olmuyor. Yapmıştım ama.
Hı hı.
Evet, bir puan da oradan. Geri kaldı iki puan.
Kırdım. Nasıl iki puan kırdım?
iki puan daha kaldı.
Hı hı.
<laughs> iki puanımı çalmış arkadaşlar ya.
Ama dört oldu. Ama dört oldu. Dört oldu.
Tamam.
Bu kadar.
dört dört daha sekiz yapar. iki puan on puan olması için iki puan daha. Nereden kırdın iki puanımı? Haksızlık ama ya. iki puanımı fazla kırmış. O zaman altı vermesi gerekiyordu. dört tane kusur bulabildi değil mi? Değil mi? Ben de dört kusur buldum. Bakın anlatayım. bir. Çileğin sapı yok. bir. Karpuz yamuk. iki. Gökkuşağı yedi renk değil. üç. Bir de bu biraz şekilsiz olduğu için, katlar olmadığı için dört. dört puan kırdım ve geri altı kaldı. Ben sana altı puan verdim.
Ben işte kalan puanı değil, verdiğim puanı yapıyorum. Yani böyle kötü olmuş yerler puan var ya.
Damla puanlama sistemini yine anlamadı.
Evet. Hadi.
Yani dört puan kırdıysan ondan dördü çıkaracaksın bana kalan puan. Anladın mı? on ya mesela puanımız, tam puanımız. Ben ne yaptım? Senin resmin şimdi on olması için kusursuz olması lazımdı. Ne yaptım? dört tane hata yapmışsın. Ondan dördü çıkarttım. Kaç kaldı?
Altı mı?
O Damla da bana dört puan eksi verdiyse o zaman ikimizin puanı altı. Yani aynı puanımı aldık. <laughs>
Altı altı daha kaç eder?
Kaç eder?
Kaç? Nasıl kaç?
Sen bilebilirsin diye cevaplamıyorum bunu. Kolay.
Altı daha altı.
Damla bunları yapabiliyor da.
Çaktırmadan söyle.
Söyleyeyim mi? On bir miydi, iki miydi?
Evet.
Unuttum. On iki.
Aferin.
Şöyle yapacağım o yüzden. Bunlar vardı ya ne?
Hı hı.
Şöyle. E, ikimizin toplam puanını yazıyorum.
dört yüz on iki.
<laughs>
dört artı on iki.
Öyle yaptım.
<laughs> Artı.
Şimdi seninkinin aynısını yapacağım. Bakayım.
Artık arkadaşlara veda edelim, sıkılmasınlar.
Evet.
Hadi.
Şimdi aynısını yapacağım da bu, buraya artı koyup bunları mı yazacağım?
Evet.
Tamam. Şöyle bir kap alalım. <laughs> Artı on iki. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı ve
bizi takip etmeyi ve beğenmeyi.
unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.